Kıymetli Başak Burçları, kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. 30 Mayıs 5 Haziran haftasındaki enerjiler, etkiler nasıl olacak? Bunları yorumluyor olacağız birlikte. Evet, Güneş İkizler Burcu'ndaydı. Ay da İkizler Burcu'na geçişiyle ve 9 derecede kavuşumlarıyla birlikte yeni ay yaşanacak. Güneş ve Ay'ın aynı yerde buluşması, yani sizin kariyer alanlarınızda kavuşumuyla birlikte adeta kariyerde, statüde, toplum önünde yüceldiğiniz, her iki ışığın da aynı alanda oluşuyla bu alanı aydınlattığını düşünürseniz adeta güneş gibi parladığınızı da söyleyebiliriz. Eğer işim yok, herhangi bir işte çalışmıyorum veya ev hanımıyım, öğrenciyim diyorsanız da 10. ev toplum önündeki yerinizdir. Alkışlandığınız, sevildiğiniz, takdir gördüğünüz, sayıldığınız, sözünüzün geçtiği, beğenildiğiniz durumları, ortamları ifade eder. Aynı zamanda iş ve iş yeri sorumluluklarını da ifade eder. Eğer çalışıyorsanız iş yerindeki arkadaşlıkları, as üst ilişkilerinizi ifade eder. Diğer yandan gelecek hedefleri, toplumdaki saygınlığımızı ifade eder. Toplumsal imajlarımızı, nasıl göründüğümüz, nasıl algılandığımızı ifade eden alanlardır. İşte buralarda yeni bir oluşum içinde, yeni bir başlangıçlar içinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Ama Merkür Retro'da olduğu için de çok fazla yeniliklere de aslında sıcak bakmamak gerekiyor. Evet, son günleri belki Merkür Retrosu'nun ama yine de eskiden karar verilmiş bir yeni hedefler varsa bunlar için yeni başlangıçlar sıkıntı yaratmayacaktır. Zaten hilal fazında, yani yeni aylardan 1-2 gün sonra başladığımız durumlardan daha olumlu etkiler alırız. Hemen yeni ay, hemen aynı gün etki almayabiliriz. Bir gün iki gün geçtiği zaman hilal fazındayken aldığımız kararlar daha olumlu sonuçlar getirecektir. Sizler de dediğim gibi 10. ev konularında bunu yaşayabilirsiniz. 9 derecede olacak ikizlerde demiştik yeni ay. Epsilon Tauri 7 derece ikizlerde olacak ve bu sabit yıldız etki edebilir. Bu sabit yıldızın etkileri sanatsal yetenekler, yaratıcılık, okült yeteneklerin artması anlamına gelecektir. Yine 9 derece ikizlerde Aldebaran sabit yıldızı da var. Aldebaran da ellerde, parmaklarda biraz hassasiyet etkisi getirebilir. Akciğerler biraz daha bu dönem hassas olabilir. Şan, şeref, tanınma, popülariteyi arttıracak etkiler getirebildiği gibi askeri şiddet, güç gibi etkileri de yaşatan bir sabit yıldızdır. 31 Mayıs Salı gününe geldiğimizde ise Merkür retro halindeydi biliyorsunuz. Artık Merkür retrosu bitecek ama bitmeden önce bir S durumunda 5-6 gün kalacak. Tamamen retrosu, geri hareketini Merkür 5 Haziran'da tamamlamış olacak. İleri harekete geçecek ama bu ara S durumunda, yani 31 Mayıs'tan 5 Haziran'a kadar durağan halde kalacak.
Fikirler, zihinsel düşünceler, iletişim konuları, elektronik cihazlar, anlaşmalar demektir. İşte bunlarda adeta durağanlık yaşanacak. Stoplanacak her şey adeta. Siz sevgili Başaklar için 9. ev alanlarınız, hak, hukuk, adalet, mahkemeyle ilgili gündemlerinizde bir durağanlık. Bir haber bekliyorsanız gelmez olabilir. Veya adaletli olunacak, hak, hukuk beklediğiniz bir durum varsa bu dönem ses çıkmayabilir. Eşinizin akrabalarından bir gelişecek durum varsa bu dönem durağanlık yaşanabilir. Akademik kariyeriniz ile ilgili bir haber bekliyorsanız gelmeyebilir. Yani bunlar çok uzun etkiler değil. Sadece 3-4 gün kadar bir durağanlık yaşanacak. Daha sonra aynı konularda ileri harekete geçişiyle olumlu haberler, olumlu etkiler de alabilirsiniz. 9. ev yabancılardan gelecek haberler, yabancı kültürler, yabancı şehirler, yeni tanışacağınız gruplar, yurt dışı bağlantılı işler, hayata farklı bir pencereden bakmak, belki astrolojiyle ilgili gündemler, spiritüel konular, yolculuklar, seyahatler, seyahat planları, rüyalar, sezgiler, bu aralar bunlar durur. Yayınlar, sosyal medya, internet, basın yayın. Eğer bunlarla ilgili bir işiniz varsa bir türlü internette ilerleyemeyebilirsiniz. Basınla ilgili bir durum varsa haber alamayabilirsiniz. Yani bu konularda etkileyecek sizi ve bunlarda bir durağanlık yaşanması söz konusu olabilir. Ne zamana kadar? 5 Haziran'a kadar ve bu konularda daha sonra olumlu gelişmeler yaşanacak. 1 Haziran'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Her zamankinden daha sevgiye dolu, şefkatli, daha ılımlı duygularda biraz daha iştahımız artmış, biraz daha alıngan, tripli, hassas etkilerde merhamet biraz daha fazla hissedilir olabilir. 2 Haziran Perşembe gününe geldiğimizde ise bu sefer de Satürn geri hareketine başlayabilmek için ileri hareketinden geri hareketine geçerken 4-5 gün kadar bir durağanlık yaşayacak. İşte bu etkileri sizler 6. ev alanlarınızda yaşayacaksınız. Yani astrolojide 6. ev iş hayatınız, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınız ile ilgili konularda, sağlık ile ilgili konularda, günlük düzeniniz, yaşamınız ile ilgili konularda bir durum, bir gündem varsa bunlardan bir haber alamayabilirsiniz, imza atamayabilirsiniz, gelişme olmayabilir. Bu konuda panik olmaması gerekiyor aslında. Çünkü retroya başladığı zaman da aynı alanlarda pürüzler, sıkıntılar, belki de engeller çıkacak. Çünkü neden? Satürn aynı alanlarda bizden sorumluluk, disiplin olabildi mi? Alabildik mi sorumluluğumuzu? Organize olabildik mi? Otoritemizi kurabildik mi? Bunlara bakacak. Aynı alanlardan sağlığınla ilgili konularda kulak ardı mı ettin? Ya da iş hayatındaki bazı konuların sorumluluğunu alamadın mı? Ya da günlük düzenini, disiplinini sağlayamadın mı günlük yaşamda? Bunlarla ilgili sorgulayacak. Bunlarla ilgili Konuları, geçmişte yapamadığınız durumları, hataları tekrar karşımıza çıkaracak belki. İşte buralarda yapılabilecek bir şeyler varsa aslında son bir dokunuş, retroya girmeden önce S durumundayken, durağan durumdayken yapılabilecek son bir düzeltme varsa yapabiliriz belki de. Daha sonrasında retroda daha çok başımızı ağrıtmamak adına buraları düzeltmiş olabiliriz. 3 Haziran Cuma gününe geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'na geçmiş olacak. Güven gelecek kendimize. Biraz daha ego yükselmiş olacak. Ben yaparım, ben hallederim, ben mutlu olmalıyım, önceliğim ben, bana hizmet edilsin gibi hem karşı tarafa hizmet hem kendimize hizmet edilsin ya da daha çok mutlu olmayı istemek gibi durumlar yaşatabilir. 4-5 Haziran'a baktığımızda, hafta sonuna baktığımızda ise Ay, Mars, Jüpiter, Şiron ile üçgen, Venüs, Uranüs ile kare açı yapacak. Ay düğümlerine de 22 derecelerdeyken tek kare yapacak. Yani siz sevgili Başak Burçları 12. evinizde olduğu için Ay ruhsal bir karmaşa. Zaten Ay ile ilgili konularda bir karmaşıklık, karmaşa bir açı görüyoruz. Bir de 12. evinizde adeta ruhsal karmaşa yaşıyorsunuz. Geçmişle yeniyi irdeliyorsunuz. Eskiden şöyle yapsaydım şimdi böyle olmazdı veya şimdi ne yapmalıyım sorguladığınız, karma karışık duygularda olduğunuz bir durum söz konusu. Bocalıyorsunuz, geçmişi sorguluyorsunuz. İç dünyanızda bir aydınlanma, bir duygusallık, duygu karmaşası yaşıyorsunuz. İşte alacağınız ne karar olursa olsun, ne burada hissediyor olursanız olun, bunlar ay düğümlerine de etki edeceği için, açısı olduğu için karmik konular, kadersel konular, çok müdahale edemediğimiz alanlar olacak. Akışta kalmak daha faydalı, daha yararlı olacak. Hafta sonu biraz duygularımız karışık olacak yani. Evet, hafta böyleydi etkileri. Haziran ayı boyunca nasıl etkiler var derseniz aylık olarak burcunuza özel paylaştığım videoyu kanalımda dinleyebilirsiniz. Ayrıca yazı nasıl geçireceksiniz? Yaz aylarında Haziran, Temmuz, Ağustos 3 aylık paylaştığım videoyu da burcunuza özel videoyu da dinleyebilirsiniz. Danışmanlık almak isterseniz, doğum haritanıza baktırmak isterseniz bana ekrandaki iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.